He he ben gelirim daha erken gelebilirim.
Hadi görüşecek bir gün ya.
Çek çek.
Diyeceksiniz.
Va- Vallahi ne düşüneceğim işte böyle.
Ne yapacaksınız ATM'de?
Para çekeceğim.
Hı hı. Maaşınız mı
Çok onu bek
Evet.
çekeceksiniz?
çok onu bekliyorsunuz.
Emekli maaşı.
Uzun bekliyor musunuz uzun zamandır burada?
Bir saat.
Bir saattir bekliyorsunuz.
Bir saat.
Çok uzun süredir bekliyoruz. Belki bir saat olmuştur.
Hı hı.
Buna da çözüm bulmalarını bekliyoruz yani.
Ee, kuyruk siz bekledikçe daha da mı artıyor arkaya doğru?
Aynı oluyor. Bir saat önce buradaydım. Şimdi e, buraya geldik. Kuyruk yine orada.
Hı hı. Ee, siz de burada işlerinizi halletmek için bekliyorsunuz tabii.
Evet.
Ben iki saatten beri bekliyorum.
Selamünaleyküm kolay gelsin.
Hı hı.
Evet.
Yavaş mı ilerliyor sıra?
Çok yavaş ilerliyor. Çok yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Dün geldik, dünden beri bankomatikte para yok. 10 defa girdik. Vatandaş burada bekliyor.
Hı hı.
Ha biz de burada iki saattir bekliyoruz.
Ha siz dün de beklediniz yani.
Tabii yok dün bankomatiğe üç defa geldik, pa- para yok.
Hı hı.
Bugün de yok.
Hı hı.
Sıraya girdik, sırada halen bekliyoruz.
Evet siz de tabii bayram tatili öncesi işinizi halletmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii bir sürü ihtiyacımız var. Buna bağlanmışız.
Hı hı.
Bütün her tarafı çekin, bütün bankaların önü böyle, postanelerin önü böyle.
Hı hı.
Milleti
Çekiyoruz aynen.
Biri duruyor ya bunu bir tık daha yüksekte tutalım.
Arkadaş niye kamera çekiyor?
Video
Sayın basınımız.